Dilim tutulur seni gördüğümde, kalbim bir farklı çarpar. Bana ilham oldun, dalıp gidiyorum gözlerinde. Hiç olmasa da vardı yine bir umut, bir özlem. Yollarımız bir mi çizildi, gönlümdesin, kalbimdesin işte. Ah keşke sen de sevsen, sana bir anlatabilsem yüreğime söz getiremiyorum.
Canım hiçbir şey anlamıyorum sözlerden.
Ah aşkımı anlayabilsen. Ah keşke sen de sevsen, sana bir anlatabilsem yüreğime söz getiremiyorum. Ah aşkımı anlayabilsen. Haydi cemaat, kopuyoruz sabaha kadar, yapacak bir şey yok.
Atacaklar sizi yurttan ha.
Abi mikrofonu şöyle serbest bırak.
<laughs> Hadi cemaat kopuyoruz dedi ya.
Mikrofona konuş. Serbest bırak. Vallahi serbest bırak ya. Kardeş bak.
Abi ne yapalım, bu saatten sonra mı olacak?
<laughs> Atacaklar sizi yurttan.
Aa, yerde çifte minareyi geçerken orada abi, herkes bilir.
Anladım abi.
Harmanlı Camii'nin hemen yukarısında.
Abi e, şunu doğru dürüst söyler misiniz?
Ya doğrucu sen baştan mı?
Bitti mi şarkı?
Peşten söyle peşten.
Ha, devam edemedik. Hani sizin kahkahanızı kesmeyelim diye.
Ya benim kahkahamı niye kesiyorsun abi? Ya pardon, benim kahkahamı kes, siz söyleyin şarkınızı.
Mikrofonu aç yapma, ağzına yakın.
Yani devamı yine aynı şarkının tekrar baştan nakaratı.
Baştan al. Peşten geç evet.
Canım ses çatlıyor bu arada. Hoparlör mü açık, kulaklık mı takılı, ne yapıyorsunuz?
Mikrofonu böyle ağzına.
Yok ses çatlıyor çünkü normalde alttan söylüyordum. Hep. Öyle alıştım siz hani ses.
Alttan mı söylüyorsun?
Yani yani bu tonu, yani bu ses tonunun kalını.
Neyin altından? Tamam bak biraz şöyle yap. Bağırmadan söyle, daha güzel anlayacağız seni. Sözleri anlamak istiyorum.
Yavaş yavaş mı?
Mesela şöyle söyle bak. Elim tutuldu ben senin yanındayken kiraz yedim üzerine şeker döktüm falan gibi. Ya biraz bağırmadan söyle.
Tamam.
Sakin, evet.
Bak deneme yapacağım, bu olursa olur de abi.
Ama senin ses, telefonda sorun var.
Al bunu.
Sesi çatlatıyor.
Al bunu. Şey, al şuraya koy.
Telefonda sorun varmış. Sesi çatlıyor.
Evet.
Telefonda sıkıntı yok abi. Hiçbir şey yok.
Buna hakkın yok Ethem. Buna hakkın yok. Buna hakkın yok. Bak herkes sana seni dinliyor. Sus. Çal.
Buyurun.
Mikrofon tamam abi sen orada dur yeterli.
Bu, buyurun dedi, buyurun dedi abi.
Beste konusunda sen çok başarılıydın demiş. O ilk uydurduğum sözleri diyorsunuz değil mi? Ben de beğendim. Fena değildi. Bir Sinan Akçıl kadar vardı yani, evet. Evet.
Dilim tutulur seni gördüğümde kalbim bir farklı çarpar.
Güzel.
Bana ilham oldun, dalıp gidiyorum gözlerinde.
Bağırma.
Hiç olmasa da vardır yine bir umut, bir sevgi. Yollarımız bir mi çizildi? Gönlümdesin, kalbimdesin işte. Ah keşke sen de sevsen, sana bir anlatabilsem. Yüreğime söz geçiremiyorum, ah aşkımı anlayabilsen. Ah keşke sen de sevsen, sana bir anlatabilsem.
Anlatabilsem yüreğime söz geçmiyor.
Yüreğime söz geçiremiyorum, ah aşkımı anlayabilsen. Ah aşkımı anlayabilsen.